İyi akşamlar kanalımın değerli takipçileri. Öyle 22 Mart'tayız bugün. Saatimiz 7'yi azıcık geçti. Evet, 7'yi 21 geçiyor şu anda. Kışın böyle kar görmemiştik. Köyde kar yazacağım. Hakikaten kışın böyle kar görmedik. Sabahtan beri yağıyor böyle. Bir ara güneşlik çekti. Bugün ikinci videom. Bunu akşam yayınlayacağım. Sabahki çektiğimi yarın yayınlayacağım. Evet, karın tadını çıkarıyor çocuk da. Değil mi?
Evet.
Evet.
Vallahi öyle bir kar var ki arabalar bütün bile kar olmuş.
Evet, vallahi öyle bir kar var ki arabanın üstü bile kar olmuş diyor. Evet, bugün günlerden cuma, cumanız mübarek olsun diyeceğim. Gününüz güzel demeyeceğim. Gıdıklı'ya abone olup yorum yaparsanız sevinirim.
Kar duasına mı çıktı?
Hurdacı Kemal geldi bu sırada. Hurdacı Kemal!
Evet baba.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Biri kar duasına çıkmış galiba.
Evet, hakikaten kara ihtiyacımız vardı yani ekinler için, çiftçiler için, hayvancılar için diyeceğim. Gıdıklı'ya abone olup yorum yaparsanız sevinirim diyeceğim. Hakikaten kışın böyle kar görmedik. Çayıralan'dan herkese selam olsun.
Verin kar topuyu Devrim abiye, verin.
At.
Devrim abi atın, canlı yayın yapıyor. Vallahi söylüyorum.
Evet, baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel, yanınızda güzel insanlar olsun, seyriniz güzel olsun. Herkese iyi akşamlar kanalımın değerli takipçileri. Korktum bir an.
Korktum. Gerçekten güzel kar yağıyor ya. Değil mi?
Dur.
Oğlum vallahi top atıyor bize, vuruyor.
Kahvenin önü diyeceğim.